TÜBİTAK 2515 KOST projeleri kapsamında desteklenen bir projeden sizlere bahsedeceğim. Projeyi anlamlı ve önemli kılan kısmı aslında çoğu insanın çöp gözüyle baktığı atıkların değerlendirilmesi ve sürdürülebilir tarım ilkelerine ciddi bir katkı sağlaması olacak. Alanında uzman olan 11 akademisyenle yola çıktık. Projenin ana çıkış sebebi şuydu. Su ürünleri dünya genelinde çok hızlı şekilde büyüyen bir sektör. Haliyle bu ciddi olan büyümeden de ister istemez bir atık yükü meydana geliyor ve bu atığın hem çevre açısından hem de kıymetli olan kısımlarının çöp olması maalesef ki bizleri üzen bir süreçti. Bunun iyileştirilmesi ve sürdürülebilir bir hale getirilmesi için atıkları nerelerde değerlendirebiliriz sorusunu çok fazla sormaya başlamıştık. Bizim projemizi öncelikli ve anlamlı kılan bu çöp olarak değerlendirdiğimiz atıklardan elde ettiğimiz yağların kullanılmasıyla bir yanık kreminin oluşturulmasıydı. Gökkuşağı alabalığı atıklarını değerlendiriyoruz ve gökkuşağı alabalığı bizim ülkemizde 814 bin tonluk bir üretimle en yüksek seviyeye sahip. Atık olarak da tüm balık marjını düşündüğünüz zaman üretim ne olursa olsun bunun yaklaşık %70'i atık olarak değerlendiriliyor. Aslında söylemek istediğimiz şey şu, bu %70'lik çöp olarak değerlendirilen ya da sınırlı kullanım alanlarına sahip olan ürünleri biz bir şekilde katma değerli ürünler olarak ekonomiye kazandırmak istedik. Öncelikli ve anlamlı kılan vitamin olarak vitamin E üzerinden ilerliyoruz. Tüm yağda eriyen vitaminler açısından elde ettiğimiz ekstraktı ürünü değerlendirdik ve E vitamininin bu yaralanmaların iyileşmesinde çok etkili olabileceğini gözlemliyoruz. Krem formülasyonlarına geçilmiş durumda. Şu an krem formülasyonlarında ön formülasyon çalışmaları bitirilmiş durumda. Tabii ki bu tarz denemelerde öncelikli olarak deney hayvanları üzerinde çalışmak gerekiyor. Bu konuda da deney hayvanları ile ilgili olarak ratlar üzerinde oluşturulacak kontrollü yanıklarla kremin etkinliği ya da terapötik etkisini değerlendirmeye çalışacağız. Bu amaçla kremde oluşturulan yanıklarda bir takım testleri yaparak da tüm bunların totalinde ortak sonucu aldığımız en iyi referanslı olan kremi daha sonraki klinik çalışmalar için farklı deney hayvanlarıyla da yine destekleyerek insanların hizmetine sunmayı planlıyoruz.